İlk sorumuz yirmi dört kilo nohut, otuz kilo buğday, kırk iki kilogram mercimek paketlenecektir. Bütün paketler eşit ağırlıkta ve her bir paketin içerisinde yalnızca bir çeşit tahıl bulunacaktır. En az kaç paket gereklidir demiş. Şöyle altı çarpı dört yirmi dörttür. altı çarpı beş otuzdur. altı çarpı yedi kırk ikidir. dört, beş ve yedi sayıların E B O B'u birdir. O zaman altı kiloluk paketler yapmamız gerekiyor bizim. Ee, ne demek o? Biri için dört tane, biri için beş tane, diğeri için yedi tane pakete ihtiyacımız var. Bu üçünün toplamı cevap olacak. Ee, dört, beş daha dokuz, yedi daha on altı bulunur. Cevabımız C'dir. İkinci sorumuz şu eşitliği sağlayan üç basamaklı en büyük x sayısının rakamlarının toplamı. Hem üçün hem dördün hem beşin katı olan bir sayı bu üçünün ekokunun katıdır. üç, dört, beşin ekoku üç çarpı dört çarpı beştir. Bunlar aralarında asal çünkü e, altmıştır ekok. X dediğim sayı altmış çarpı K tipinde bir sayı. üç basamaklı en büyük sayı dendiğine göre K'yı on altı alsam on altı kere altı doksan altı dokuz yüz altmış bulurum. on yedi alsaydım bin yirmi bulacaktım. Bu dört basamaklı olmaz. Demek ki en büyük sayımız bu. Rakamlarının toplamı soruluyor. dokuz artı altı on beş olur. Cevabımız A'dır. Üçüncü sorumuz. Santimetre cinsinden tam sayı olan beş eş dikdörtgen şekildeki gibi birleştirilerek yeni bir dikdörtgen oluşturulmuş. Evet, bu dikdörtgenlerin beşi de eşmiş, onu anlıyorum. Çevre uzunluğu hangisine eşit olabilir demiş. Şöyle, ben buraya A desem burası A, burası A, şurası A, şurası A, şurası A. Uzun kenara B desem buralar B, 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 B olacak. Neyi görüyorum? Bir dikdörtgenin karşılıklı kenarları eş olduğu için iki B eşittir üç A olduğunu görüyorum. O zaman bir kenar uzunluğu hem ikinin hem üçün katı olmalıdır. Yani B eşittir, şöyle diyeceğim. Bunlar tam sayı olacağı için B eşittir üç K tipindedir. A eşittir iki K tipindedir. Şimdi renk değiştirip yeni verilerimizi üstüne yazalım. A'ya iki K dedik. B'ye üç K dedik. B'ye üç K dedik. üç K dedik. A'ya iki K dedik. Evet. Olay bu. İstenen ne? Dikdörtgenin çevre uzunluğu. Çevre uzunluğu ne olacak? İki kenarını toplayacağım. iki ile çarpacağım. Burası altı K. Burası beş K. İkisini topladım. on bir K etti. iki ile çarptım. yirmi iki çarpı K etti. Çevre dediğim şey yirmi ikinin tam katıymış. Seçeneklerden bunu arıyorum. altmış altıda yakaladım yirmi ikinin üç katını. Cevabımız A seçeneği oldu. Diğer seçenekler yirmi ikinin katı değil.
Üçüncü sorumuz. Bir matematik öğretmeni bir öğrencisinin doğru olduğunu iddia ettiği bir, bir önermeyi çürütmek için aşağıdakileri tahtaya yazıyor. Şimdi buna göre öğrencisinin doğru olduğunu iddia ettiği önerme aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım bu öğretmen ne yapmış? EBOB altı virgül on ikidir demiş. Tamam. EBOB on dört virgül on ikidir demiş. O da tamam. Sonra şu ikisini toplamış. <clears throat> altı artı on dört yirmidir demiş. EBOB yirmi virgül on ondur demiş ve ikiden farklı olduğunu söylemiş. Yani şimdi bu öğretmen ne yapıyor? A, B ve C doğal sayıları için bir bakalım seçeneklere. EBOB A virgül C, B virgül C ise A eşittir B'dir. Değil. A bir çift sayı falan filan değil. A, B ve C doğal sayıları için EBOB A virgül C, EBOB B virgül C, X. Ha, bu benziyor. Bir bakalım buna, zoom yapalım. Şimdi EBOB A virgül C yani altı virgül on, B virgül C on dört virgül on eşittir X. Burada X dediğimiz şey iki ise EBOB A artı B virgül C bir toplama yapılmış X'tir. Evet, öğrenci bunun doğru olduğunu iddia etmiş. Öğretmen de sadece şunları yazarak bunun, bunu çürütmüş. Evet, cevabımız C seçeneği olacak. Diğer seçenekleri okumamıza gerek kalmadı. Şimdi beşinci sorumuz. Dikdörtgenler eşmiş, yerleştirilmiş. Santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre x uzunluğu hangisine eşit olabilir? Evet, kısa kenarına A desem dikdörtgenin ben şuralar A, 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 A olacak. Uzun kenarına B desem buralar B, B, B olacak. Ne görüyorum? dört A eşittir üç B. dört A eşittir üç B olduğunu görüyorum. Bu şu demek, A üç K ise B dört K imiş. Şimdi bunu yerlerine yazalım. Ya uzun kenar dört K, kısa kenar üç K olacakmış. dört K, üç K, dört K, üç K böyleymiş. X uzunluğu ne oldu? dört, üç daha yedi, yedi daha on dört, on beş, on altı, on yedi K oldu. Soru neyi soruyor? X aşağıdaki hangisine eşit olabilir? on yedinin katını arıyoruz. on yedi kere iki otuz dörttür. B'de yakaladık. Cevabımız B oldu. K iki için bu oluyor. Altıncı sorumuz. Ekoku yetmiş iki olan A ve B doğal sayıları için toplamları kırk ikiymiş ve A büyük B'ymiş. Şimdi toplamları kırk iki olan <coughs> ve ekoku yetmiş iki olan iki sayı.
Bunu nasıl yapacağız? Şimdi deneme yapmamız lazım. Ekoku yetmiş olan iki sayı deniyorum. dokuz kere sekiz yetmiş ikidir. dokuz ile sekiz ama toplamları kırk iki etmiyor. Bir tanesini on iki seçersem on iki ile diğerini hani böyle deneyerek bulamayacağım. Şöyle yapalım. Daha profesyonel bir çözüm yapalım. Toplamları kırk iki olan iki sayı. Ekoku da yetmiş iki olacağına göre e, şimdi şöyle deniyorum. bir ile kırk bir olamaz. iki ile kırk olamaz. üç ile otuz dokuz olamaz. Böyle sıralı sıralı gideceğim. dört için olmaz. beş için olmaz. altı için deneyeceğim. altı ile neyi toplarsam kırk geliyor? otuz altı. otuz altı ile altının ekoku yetmiş iki mi? Hayır. altıda yakalayamadım. dokuza atladım. dokuz ile yirmi, kırk ikiden dokuz çıkarsa otuz iki kalır. Evet, otuz iki ile dokuzun ekoku e, büyükçe bir sayı. Bu da değil. on ikiye bakıyorum. üçün katlarına bakıyorum. on iki desem diğerine otuz diyeceğim. Bu ikisinin ekoku e, yetmiş iki değil. E, şey çünkü e, içerisinde bunun beş çarpanı olmayacak. Birine yirmi dört desem yetmiş ikiden yirmi dört çıkarsa kırk sekiz kalır. yirmi dört ile kırk sekiz de olmadı. Bu ikisinin ekoku kırk sekiz oldu. Toplamları kırk iki değil zaten. Şuradan şöyle on sekiz desem bir de on sekizi deneyeceğim. Diğeri ne oluyor? yirmi dört oluyor. Şimdi on sekiz ile yirmi dördün toplamı kırk iki mi? Evet. Ha, burada yakaladım. İki sayıda da iki ve üç çarpanları var. O da tamam. Ee, sonrasını ne yapacağım? on sekiz ile yirmi dördün ekokunu bir bulalım. on sekiz ile yirmi dördün ekoku şöyle. altıya böldüm üç, altıya böldüm dört, üçe böldüm bir, dörde böldüm bir, üç kere dört on iki kere altı ekok yetmiş iki verdi. Sağladı. Yakaladım sayıyı burada. Biri on sekiz, diğeri yirmi dörtmüş. Bunu deneyerek çözmek en mantıklısı. üçün katlarını deniyorum. Yani üçer üçer atlayarak gidiyorum. Hangisi soruluyor? Büyük sayı soruluyor. Cevabımız o zaman yirmi dört. Küçük sayı sorulsaydı on sekizdir diyecektik. M ve N doğal sayılar için toplamları otuzmuş, E B O B'ları altıymış. Ee, şöyle, E B O B altı olan iki sayı altı çarpı A, altı çarpı B tipinde iki sayıdır. A ve B aralarında asaldır. Bu ikisinin toplamı altı çarpı A artı B'dir. Kaça eşitmiş? otuza. O zaman A artı B kaç? beş. A ile B aralarında asal olmak zorunda. O zaman A B panosu yaparsam şöyle olabilir. Toplamları beş, biri bir, biri dört olabilir. Biri iki, biri üç olabilir. Evet.
M çarpı N deniyor. M çarpı N demek bu ikisinin çarpımı demek. Yani otuz altı çarpı A çarpı B soruluyor. En küçük değeri soruluyor. A'yı B'yi bir dört alırsam çarpımının en küçük değerini bulurum. otuz altı kere dört cevabımız yüz kırk dört. C seçeneği olur. Evet. sekizinci sorumuz. İki sayının E B O B'unun dört olduğu biliniyor. dört K dört T olduğuna göre K ve T için kesinlikle şu söylenir. bir. Aralarında asaldır. iki. İkisi de doğal sayıdır. Hatta pozitif doğal sayıdır. Bu iki sayının ekoku. Ekoku için şöyle işlem yapmak mantıklı. Ee, iki sayının çarpımı dört K çarpı dört T eşittir. Ee, E B O B'uyla ekokun çarpımıdır. Şimdi dörtler sadeleşir. Ekoku ne oldu bunun? dört çarpı K çarpı T oldu. Ekoku K çarpı T değil. Bu çeldirici. Buna dikkat edelim. Cevabımız bir ve iki olacak. sekizin cevabı B seçeneği. Burada şuna dikkat edelim. Cevap anahtarında E diye vermişiz. sekizi bir daha kontrol edelim. M ve N doğal sayıları biri dört N, biri, biri dört K, biri dört T tipinde. Biz neyi biliyoruz? M çarpı N eşittir E B O B M virgül N çarpı ekok M virgül N. Bunu biliyoruz. Şimdi M dediğim şey dört çarpı K. N dediğim şey dört çarpı T. Bu ikisinin E B O B'u dört. Ekoku şöyle dörtler sadeleşecek. dört K T olacak. üç numaralı madde yanlış. Cevabımız B. Siz tabi bu basılı kitapta burada bir hata olmuş. Cevap anahtarı hatası. Cevabı B olarak göreceksiniz. Sorun yok. Evet. Dokuzuncu sorumuz. Çarpımları doksan altıymış. E B O B'u dörtmüş. İki sayının biri dört çarpı K, biri dört çarpı T tipinde iki sayı. Bunun ikisinin çarpımı on altı çarpı K çarpı T'dir. Eşittir doksan altıymış. O zaman K çarpı T altıdır. K T panosu yapıyorum. Çarpımları altı olan bir altı iki üç var. Başka yok. Burada aralarında asal olacak K ile T. A artı B toplamının en az olması için altı biri seçersem toplamı yedi, üç ikiyi seçersem toplamı beş. O zaman K'yı T'yi iki üç seçeceğim. E, sayılarımızdan biri hani e, biri dört K idi, biri dört T idi. Bu ikisinin toplamı ne oluyor o zaman? dört çarpı K artı T oluyor. K artı T'yi kaç almıştım? iki artı üç beş almıştım. Cevabımız ne oldu o zaman? yirmi. Hatta bu sayılarımız tam olarak kaç? Bir tanesi dört kere iki sekiz, bir tanesi dört kere üç on iki. Çarpımları doksan altı, E B O B'ları dört, toplamda en az yirmi. Evet, cevabımız B. Son sorumuz.
Şimdi iki harf dizilerinin baştan L'inci harfleri aynıymış. Aynı olan harf ne? L harfi. Şöyle L harfi. Başka aynı harf yok. Yılmaz'da e, çöl kuşunda ortak harf L. Yılmaz altı harfli, L harfleri üç artı altı K tipinde. Hani üçüncü harf, dokuzuncu harf şeklinde gidiyor. Çöl kuşu da e, L harfi çöl kuşu yedi harfli üç artı yedi T tipinde eşittir A diyeceğim şu. Buradan her taraftan üçü çıkartırsam A eksi üç hem altının hem yedinin katı olur. O da kırk iki çarpı T tipinde bir şey. Hani K diyeyim, başka bir harf kullanayım, önemli değil. Eksi üç diğer tarafa artı üç olarak geçer. kırk iki K artı üç tipindeki sayılar e, bu sorunun cevabı. üç basamaklı en küçük deniyor. E, K'yı iki alsam kurtarmıyor. iki basamaklı oluyor. üç alsam kırk iki kere üç yüz yirmi altı, bir de ona üç ekledim. yüz yirmi dokuz bulurum. Cevabımız D seçeneği olur.